Herkese selam gencolar, ben Elif. Bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda sizlere efsane bir hassasiyetleri daha vereceğim arkadaşlar. Bu yılın son hassasiyetleri olacak gibi duruyor. Çünkü bu arada yeni güncelleme gelecek ve 200 hassasiyet ayarı yakında oyuna gelecek. Ben de bu 200 hassasiyet ayarları ilgili ayar var hatta elimde, birkaç tane yaptım, onları da söyleyeyim. Burada açıklamış olayım. Onları da yakında sizlere vermiş olacağım. Şimdilik bu hassasiyetlerini de deneyebilirsiniz. 100'lük bir hassasiyetler olacak. Onu da söylemiş oldum. Yani 200 hassasiyetlerini ilk siz almak istiyorsanız bu kanalı takip etmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi asla unutmayın arkadaşlar. Videoyu kesinlikle beğenin. Şimdi videomuza geçelim. Hassasiyetleri videoda saklı. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Videoyu sonuna kadar izlemeyi de unutmayın. Görüşürüz.
I set myself on fire just to keep you warm. And in my head was so tired, but what have we become?
Too sick, I got a sick flow, waking up every day trying to get dope. So much ice that my body is like a disco. Get low, get low, you know the info.
I set myself on fire just to keep you warm. And in my head was so tired, but what have we become?
Too sick, I got a sick flow, waking up every day trying to get dope. So much ice that my body is like a disco. Get low, get low, you know the info.
I set myself on fire just to keep you warm. But in my head was so tired, but what have we become?
Too sick, I got a sick flow, waking up every day trying to get dope. So much ice that my body is like a disco. Get low, Too sick, I got a sick flow. Waking up every day trying to get dope. So much ice that my body is like a disco. Get low, get low, you know the info.
Arkadaşlar, videonun sonuna doğru gelmişken de şunu bir açıklık kavuşturmak isterim arkadaşlar. Bu videoyu montajlarken son kısma ekliyorum. Her kafa atma hassasiyetleri hassasiyetleri değildir. Yani nasıl arkadaşlar, siz her gördüğünüz kafa atan adamı, sürekli kafa atan adamı maalesef gerçek bulmamanız gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey var. Siz her zaman kafa atamazsınız. Bu oyunu gerektiren bir şey değil zaten. Siz sadece biraz da olsa kafa atabiliyor musunuz ona bakmanız lazım. Hani mesela daha yeni 198 attım. O 198 attıktan sonra diğeri 36 gitmiş veya tekrar 198 gitmiş, bir fark etmez. Siz ilk başta o adamı kafa atıp alabilecek misiniz? Canını ilk siz azaltabilecek misiniz? Ona bakmanız lazım.